Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hiç yapmadığımız bir challenge'da karşınızdayız, değil mi anne?
E, aynen öyle.
Şimdi bir kart seçeceğiz ve o karttaki karakter gibi giyinmeye çalışacağız. Ben giyinirken kısımları keseceğim arkadaşlar. Şimdi ben gözümü kapatacağım. Anne ya gel bakalım. Ben gözümü kapatacağım. Şimdi bu kapalı. Bu çıktı.
Çıkan kartı göster.
Şu Fortnite'dan böyle bir şey çıktı. Bunun gibi giyinelim. Hadi annem durdursun. Görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi onun gibi giyindim. Elimde bakın şu el böyle ya yanda. Bak benim de elim böyle. Şöyle şöyle. Aduket mi atacağım ben şimdi?
Aduket.
Eh, şimdi gelin. Başka bir şey seçelim. Ben o sırada parfümümü sıkayım biraz. Gelin bakalım. Diğerine geçelim. Şunu çıkarayım. Çok piştim ya. Abi de virüs var. <laughs> Burası bayağı sıcak, piştim. Arkadaşlar ay gözüm yaşardı. Parfüm göz yakıyormuş. Arkadaşlar şimdi ben bir tane daha mı seçeceğim anne?
Seç bakalım.
Seçeyim. Ha?
Seç bakalım ne gelecek. Kapat gözlerini.
Bu sefer seçiyorum.
Evet.
Dynamic.
Bakalım yakından.
Dynamic çıktı.
Buna benzemek çok zor olacak bence.
Ha? Ya anne işte üstümüze bir tane şapka takarız. Bir şey giyeriz üstüme.
Hadi bakalım.
Gel hadi gidelim. Bay bay. Merhaba. Bakın şu Dynamic'e benzemeye çalıştım. Ya tabii kırmızı tişörtüm yoktu benim sırf. Kırmızı şapkam da yoktu. O yüzden Atatürk'te tişört giydim. Şöyle bir şapka giydim. Bakın. Bakın şurada bir tane pufuduk şey var. Onda var bu şapkada. Yani şöyle ama çok önemli bir tayı yaptım. Bence alkışlamalısınız. Şurada minicik kemer var. Al kemer.
Aynen, kemeri de bulduk taktık değil mi?
Evet. Babamdan buldum yalnız.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bakalım. Ne yapacağız?
Bir kart daha seç.
Evet, bunu da atalım artık.
Önce kemerini falan çıkart istersen, rahat et.
Arkadaşlar ben hadi kemerimi falan çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar üstümü değiştirip geldim. Ve zaten şöyle, niye şey zaten çok kolay değiştirdim. Çünkü Atatürk tişörtü üstüne giydim ya.
<laughs> Aynen, çıkartması kolay olsun değil mi?
Değil mi anne? Evet yani bir zahmet de onunla da bir şey demeyin yani.
Yani.
Şimdi bakalım. Ben şurada kutu kart var, onlardan mı seçsem?
Olur. Seç bakalım, belki değişik bir şey gelir.
Brawl Stars üçten bir tane. Daldırıyorum elime. Ya Fortnite çıktı yine, bir dakika. Ne çıktı? Buna benzemem imkansız, o yüzden bunu bırakıyorum.
Ha evet.
sekiz bit. Ne çıktı? Aa, buna benzerim. Anne hatırlıyor musun? Arkadaşlar sana sana sor. Hatırlıyorum bak, benim böyle şapkam da var, kulaklığım da var.
Aynen, süper oldu bu kartın çıkması.
Silahım da var, böyle elime bir tane silah alırım. Shelly çıktı. O zaman ona benzeyip gelelim. Geldim yine. Bakın benzem... Aa bir dakika arkadaşlar, durun, silahı unuttum. Silah silah. Bakalım ona benzer. Tam da ona benzer silahım varmış. Şöyle bir bakın bana, hadi Shelly gibi. Önce Brawl Stars'ı açın bir bakın. Hani böyle hadi Shelly. Shelly. Yani şu, şu, yani şu. Şuna benzetmeye çalıştım kendimi. Hırka da giydim. Son iki tane daha yapacağız. Sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle bir de silah alayım elime. Nasıl?
Harika.
Pofuduk nasıl sence? Bu da güzel. Pofuduk onun adı.
<laughs>
Hadi bakalım o zaman diğer şeyimize geçelim.
Evet arkadaşlar, Toprak yorgunluktan uyuyakaldı galiba. Hadi bakalım, kart seçmeye devam.
Günaydın.
Hadi kalk bakalım.
Yani sabah sabah yine mi ya?
Evet yine hadi bakalım.
Yine mi?
Evet devam. Arkadaşlara iki kart daha diye söz verdin.
Saçımı yapsaydın bari.
Haydi bakalım.
Şeyliği de atalım. Bakalım bir seçelim. Bu arada ben gece pijamamı giymeyi unutmuşum.
<laughs> Aynen.
Shelly çıktı yine.
Değiştir.
Değiştireceğim zaten. Şöyle El Primo çıktı.
Benzetirsin sanki.
Benzetemem.
Ama yapacak bir şey yok. Benzetmek zorundasın olduğu kadar. Arkadaşlara öyle söyledin çünkü.
Pelerinim yok.
Yapacak hiçbir şey yok.
Pelerinim yok.
Hadi bakalım.
Baş, baş.
Hadi bakalım.
Hadi o zaman ben gidip geleyim ya. Çok uykum var. Ben şekerli. Arkadaşlar bu kadar oldu. Çok komik görünüyor değil mi?
Bence benzemedin. <laughs>
Sen bana dedin anne. Benzetebildiğin kadar dedin.
Anca bu kadar oldu işte.
Ya benzetebildiğin kadar dedin. Çıkarken benzettin dedi. Şimdi geldi buraya benzetemedi diyor ya.
<laughs> Hadi bakalım, son kartını da seç.
Ben şunu öleceğim, çıkarayım.
Artık kim çıkacak görelim.
Artık ne çıkacak? Nasıl çıkacak? Ben, ben şu, şunları ben çıkarayım, gelin. Bir çıkarayım. Geldim yine. Arkadaşlar.